Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün Ahsen Metin'le birlikte bu gördüğünüz tepeye çıkıp bu uçurtmayı uçuracağız.
Uçurma uçur.
Şans İnşallah rüzgar daha çok eser.
Düşeceğim.
Şu an biraz esiyor. Şansını yakaladık. Hızlı çıkıp rüzgar...
Şanslı mı? Şuradaki Anıtkabir mi?
Sen gelmeyecek mi?
Hayır. Taşlı olsun.
Au, dikkat edin.
Taşlı olmasın.
Hayır. Dakika bir gol bir.
Erkek mi?
Dikkatlice.
Al.
Çok dik.
Ay.
Umarım düşmeyiz. Oo, şimdiden havalanmaya başladı arkadaşlar.
Evet bak.
Şu an zor tutuyorum.
Bir bıraksana. Ay.
Hayır hayır, belki rüzgar durur. Şu ağaca girer. Hadi çıkar.
Ya ben
Özellikle sen Ahsen. Sen çok güçlüsün.
ne yapayım, ben tutayım biraz.
Abi.
Hayır hayır.
Çok fazla tutuyor. Baksana.
Çok yukarı çıkak oğlum.
Tamam. Ben uçurtmayı ben.
Sen modu Spiderman.
Neyse.
Elim buz gibi vallahi elim çarptı.
Gelin. Buraya da
İki kolumu kullanmadan çıkmak zor.
Abi. Ba babama vurmuşumdur o sırada ben.
Şuraya geçsem. Run. Geber geber.
Ah.
Burada ben de.
Bakma.
Çok yüksek.
Durun bekleyin.
Rüzgar nereden esiyor ki?
Ben siz yapmayın, ben de geleyim.
Rüzgar bir essin de. Şöyle tutsak uçacak gibi oluyor ama
Anne! Anne ya!
şu an rüzgar önümüzden esiyor. Dur biraz aşağı oraya geçeceğim.
Anne! Oo, ya ben de canım. Sen tut madem. Tutmayı bırak bırak.
Ay anne.
Gibi. Hadi üç. Uçuyor gibi. Şu. Oho oy oy oy.
Ay.
Bak parçalanacak bu.
Yani.
Rüzgar kardeşim biraz hızlı eser. Bak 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 esmeye başladı.
Ay.
Şöyle tut hadi.
İstiyor. Hadi. Hadi. Bak. Aa.
Uç, rüzgar gidiyor.
Dur.
Metin kuyruğunu ne yapıyor?
Buyurun.
Aa. Aa, şey takıldı.
Çok garip ya.
Ya ters.
Bana çarpmasın. Bana çarpmasın. Bana çarpmasın. Bana çarpmasın.
Aa.
Çok güzel. Yılan üstünden geçiyor.
Uçmuyor. Lan bu şeyi nereye gidiyor? Metin şunu alsana. Şuraya düştü.
Ah! Biz nasıl gelineceğiz?
Ya ters.
Ay. Ha, şöyle ineceğim de ben. Bak, burada kaldı. Neyse burada konuşalım. Annem nerede göremiyorum ya.
Bir şey bana.
Ya dur dur.
Ya çekiyorsun. Ya yine gitti.
Ay, ben şöyle.
Tutamıyorum ya. Metin ipi getir.
Annem orada.
İnşallah uçar. Hadi. Hadi yapabilirsin Spiderman.
Annem orada.
Al onu.
Selam.
Sen onu bırak.
Metin, Metin, Metin.
Uçmuyor.
Doğru. Çeken.
Ya bir uç da.
La. Ya. Kafana yardıracağım.
Arkadaşlar sabahtan beri deniyoruz. Ama neden olmadığı hiç bilmiyorum. Ve arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Şimdi size beleş okula gitmeme taktiğini vereceğim. Şimdi siz sabahçı mısınız? Çok iyi. Şimdi saat on ikide yatacaksınız. Daha sonra saat bilmem onda bilmem kalkacaksınız. Daha sonra anneniz de diyeceksiniz ki anne ben okula geç kaldım. Anneniz de diyecek ki tamam yarın gidersin diyecek. Daha sonra ve ne olacak? Yarın da on ikide yatacaksınız. Ve saat onda kalkacağız. Ve annenize diyeceksiniz ki anne ben okula geç kaldım.